Anlatıyorum bak.
Kürşat geldi.
Şu an kayıtta mı?
Evet.
Değil kanka.
Kayıtta.
Hayır değil.
Yazıyor aşağıda.
Evet kayıtta. Kanka ben telefonumu ilk çıkarttım. Böyle telefona baktım.
Heh.
Sonra kapattım. Millet sanıyor ki Kürşat telefona kilitlenecek. Yazı yazıyorum. Ben arayacağım.
Ben arayacağım.
Emre'ye ses attım ben Emre'ye.
Salak.
Kanka yazamıyorum, özür dilerim yazdım.
Çok garip. Oğlum dağ adamı gibisin. Çok garip. Peki benim kombin?
Peki benim Allah aşkına sakallarımın vaziyeti ne?
Kürşat sana ufak bir zoom.
Saçıma bak şimdi.
<gasps> Rengin mengin. Kürşat elini uzat bakayım.
Kanka sen beni görmedin galiba değil mi?
<gasps> Kürşat!
Kanka!
Kanka kapkarasın.
Sen dur kanka, bir üstümü şunu çıkarayım gör beni. Normal değilim.
Arkadaşlar beni havaalanından almaya geldi.
Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur bir kere yapayım ne olur.
Yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ismim Ümit Kürşat, soyadım Yalçınkaya.
Geldi Kürşat.
Yakında inşallah vloglarım olacak.
Hadi hayırlısı. Beraber peki yurt dışı vlogumuz gelecek mi?
Oğlum ya, bu benim için büyük bir hayaldi. on dört saat uçtum ya Dominik'e. Artık var ya her yere giderim.
Sen rahat ol. Bana takıl hayatını yaşa. Aşko.
Kendimi şu an yeni fenomen olmuş gibi hissediyorum.
<laughs>
Normal mi kanka?
Cemre Solmaz'la takıl hayatını yaşa. <laughs>
Hayır ciddi söylüyorum. Şu an yeni fenomen olmuş gibi hissediyorum.
E kanka bir çıtır öylesin bu arada. Yeni fenomen.
Yeni fenomen. Hayır böyle ba- şu zoom, Acun Medya zoom'u biliyor musun kanka? Ben konuşurken.
Tabii al. Ben bir anahtarla şurayı açayım.
Ver bana. Arkadaşlar bakın şimdi size Acun Medya zoom'u yapıyorum.
Kürşat.
Dur.
Şey.
Ertuğ sana söylüyorum Ertuğ. İşte böyle. Arkadaşlar gördünüz bakın bu Cemre.
Ay kız dur.
Ben de Türkiye'ye geldim.
Ben de Türkiye'ye geldim.
Ne yapayım canım ya, Dominik falan.